Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz klasik bir cumartesi günü geçiriyoruz. Bugün günlerden cumartesi, evet söylemiştim. Ve bugün ayın 15'i arkadaşlar. Ayın 15'i demek ne demek? Memurların maaş günü demek. O yüzden bir market alışverişi yapalım dedik. İşte BİM'e gideceğim, A101'e gideceğim ve Şok Market'e gideceğim. Çünkü 3 marketten de alacağım ürünler var arkadaşlar. Şimdi Çınar zaten hazır da Yakup'u da kaldırayım. O da hazırlansın. Ben de çantamı alayım. Ben hazırım, sen giyebilirsin. Siyah çantamı aldım. Maskemi aldım yanıma. Telefonumu alacağım. Başka da bir şey şu an için almayacağım. Bu şekilde markete gidiyorum arkadaşlar. Market kombini. Rahat rahat market kombini. Beyaz da spor ayakkabılarımı giyerim altıma. Ondan sonra gideriz. Arabayla gideriz büyük ihtimal. Çünkü büyük BİM'e gideceğim ben. O eskiye gitmiş olduğumuz BİM'e gideceğim. Köprünün oradakine gideceğim. Güneş kremi sürdüm yüzüme de. Hiç sevmiyorum yazın krem. Daha sürmeyi sevmiyorum aslında ama kremsiz de olmuyor. Bu sefer yüzüm çok aşırı derecede kuruyor. Bakın Yakup da hazırlansın. Gidelim. Marketten geldikten sonra arkadaşlar zaten marketten neler aldım onları çekeceğim. Yani anlayacağınız bu video birazcık market videosu olacak. Sizler zaten seviyorsunuz market videolarını. Hepinizi öpüyorum. Marketten geldikten sonra görüşürüz. Biz geldik arkadaşlar. Daha doğrusu ben geldim. Önce bir BİM'e gittik. Oradan A101'e geçtik. Oradan da Yakup şoka geçti. Ben artık dedim ben şoka falan geçmeyeceğim. Direkt biz Çınar'la gelelim. Bayılacağım yoksa yani. Biz geldik. Yakup da geldi şimdi. Kim o? Aldın mı? Tost makinesi. Tost makinem yoktu benim. Kırılmış. Daha doğrusu kırılmadı da şey olmuştu. Kablosu falan çıkmıştı. Çalışmıyordu artık. Şunu istiyordum dedim mi size bilmiyorum da. Şu Şokmart'taki mini tost makinesi var ya. Ondan istiyordum. Ne kadar hayatım?
78 mi 79?
78-79 fiyatı. Neyse sizi tripoda koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra burada almış olduğum büyük market alışverişini sizlerle paylaşacağım. Bir soluklanalım ama nefes alayım.
Evet arkadaşlar, market alışverişime hoş geldiniz diyorum. Bu videoyu neden çekiyorum? Genelde çünkü market alışverişi, pazar alışverişi, kıyafet alışverişi videoları çok fazla seviniyor ki benim takipçilerim, sizler de bu tür alışveriş videolarını çok seviyorsunuz. Şimdi BİM Market'ten, Şok Market'ten ve A101 Market'ten alışveriş yaptım. Hemen onları gösteriyorum. Öncelikle Şok Market'ten aldıklarımızı göstereyim. Şöyle bir tane evimin sıvı yağını aldık. Büyük. Fiyat bilgim olmadığı için fiyat veremeyeceğim. Ve tost makinesi. Benim tost makinem vardı, büyüktü ama buraya taşınırken onu attım arkadaşlar. Çünkü kablosu falan artık iyice çıkmıştı. Şartel attırdı birkaç defa. Bozulmuştu yani. Burada denedim de 2 defa 3 defa şartel attırdı. O yüzden bantlıydı zaten kablosu falan. Onu atmıştım. Uzun zamandır da tost makinem yoktu. Bir de çok fazla bizim evde yan tost, yani Çınar dışında pek yiyen yok. Çınar'ın da pek aklına gelmiyordu. Son zamanlarda bayağı bir tost istemeye başladığı için ben de böyle pratik bir tost makinesi istiyordum. Bu Sinbo'nun tost makinesinin aynısını Özlemciğim almış Şok Market'ten benim gibi. Valla uzun zamandır da bir 2-3 senedir falan da kullanıyorum dedi. Çok da memnunum dedi. Çok ideal dedi. Küçük olması da benim için iyi. O yüzden Sinbo'nun tost makinesini aldım şu şekilde. Kibar, siyah, mutfağıma da uyum sağlayacak. Umarım pişman olmam. Şöyle Özlem'e güvenerek aldım özellikle. İçi böyle granit arkadaşlar. Yani gerçek granit mi bilmiyorum ama granit. Yani fiyatları eskiden bunların daha uygundu ama şimdi bayağı bir uçmuş. Ya ben hatırlıyorum yani bu Sinbo'nun tost makinelerinin 50 lira 40 lira falandı fiyatları. Şimdi 78-79 lira bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar tost makinem. Şöyle kilitli kapaklı olması çok hoşuma gitti. Mesela tost ekmeği kullanacağım zaten. Kapağını kilitleyip güzel bir şekilde tost yaparız. Bunu yine birlikte sizlerle birlikte deneriz arkadaşlar. Bunu bir kutusuna koyayım ben. Anlayacağınız Şok Market'ten tost makinesi ve sıvı yağ aldık sadece. Ondan sonra A101'den aldıklarımı göstereceğim. En sonda BİM Market'i göstereceğim çünkü en çok alışveriş BİM'den yaptık. A101'den şöyle iki tane kap aldım kendime. Bunları ben çok seviyorum. Bir de benim şu boyutlarda kaplarım yok arkadaşlar. O yüzden ihtiyacım da vardı. Bir tanesini gri füme renginde, bir tanesini de böyle mavi aldım. Bunların da sanırım tanesi 6 liraydı. 5.95 6 lira falan olması gerekiyor. İki tane böyle kap aldım. Onları yıkarım. Sonracığıma bir poşet eksik gibi geliyor sanki bana. Yok hayır, burada. A101'den sonra başka ne aldım? Şu BİM'in Şöyle bir tane silikonlu mavi silikon aldım. Bunun kabı değişmiş. Önceden direkt maviydi. Beyazdı, şeffaftı daha doğrusu. Bir tane kendi evime aldım. Benim yıllardır kullandığım için A101'den alıp yıllardır severek kullanıyorum. Evimin bütün mobilyalarımın tozunu bunlarla aldığım için bir tane kendime, bir tane de çekiliş kutuma aldım arkadaşlar. Bu arada çekiliş kutuma iki parça daha mutfak eşyası aldım. Çok beğenerek aldım. Çok mutluyum bu durumdan. Artık kolim hazır. Deterjanları koyacağım içine. Bayağı güzel bir koli olacak. Çok mutluyum. Hemen bir tane de koli ayarlayıp dolduracağız bakalım. Olmadı şöyle söyleyeyim ben size. Çekiliş kolimin içinde neler olduğunu merak ediyor musunuz? Yani yarın onun videosunu çekip atayım mı? Yoksa çekiliş tamamlandıktan sonra mı atayım? Nasıl isterseniz onu yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de ona göre davranacağım. Dediğim gibi birini evime aldım. Benim de bitmişti, ihtiyacım vardı. Birini de çekiliş kutusuna aldım. Çekilişe koyacağımı şöyle ayrı koyayım. Sonra ben bunu da çok severek kullanıyorum. Biliyorsunuz beni zaten uzun zamandır izleyenler bilir. Şöyle bir tane yine evime bitmişti. Kullanıyorum. Dedim zaten kullandığım deterjanlardan alacağım diye. Yani gidip kullanmadığım deterjanı almak istemiyorum. Bir tane şöyle aspirin evime aldım. Bir tane de koli için aldım. Aslında özellikle oraya ben A101'e şey için gittim arkadaşlar. Portakal kokulu Viking'in çok amaçlı bir temizleyicisi vardı. Özellikle onun için gittim ama kalmamış arkadaşlar. Yeşili vardı. Farklı renkli olanları vardı. Banyo temizleyicisi falan vardı ama o mutfak temizleyicisinden yoktu. Ben olsaydı ondan almak istiyordum sizlere de. Portakallı bayılıyorum çünkü ben ona. Hem kendim hem de sizlere alacaktım ama yoktu. Artık şansımıza küselim. Sonra akşam için ya ne yiyeceğiz dedi. Ben de bilmiyorum, tavuk türü bir şey yaparım dedim. Ya tavuk yapma dedi. Böyle börek alalım mı dedi. O yüzden böyle iki tane bu çabuk pişen çıtır böreklerden aldık. Nimet markasını daha önce pişirmiştim. Ben bunları güzel oluyor. İki paket aldık. Bir paketini pişiririm. Olmadı bir paketini atarım. Ya da iki paketini pişiririm. Yarısını yarın yeriz. Böyle dondurulmuş börek aldım A101'den. Şu an A101 alışverişim bitti arkadaşlar. Artık BİM alışverişine geçiyorum. Poşetlerden bir tanesinde dondurma vardı ama hangisinde bilmiyorum. Uf uf uf, çok aşırı ağır. Şimdi bir marketten bir tane şu Yaşam'ın portakallı kurabiyesini aldım çayların yanına servis ederim diye. Pazar yapmadım, o yüzden acil domates lazımdı. Ben domatessiz duramam kahvaltıda. O yüzden şöyle biraz tarla domates aldım. Sonracığıma Çınar'ın vazgeçilmezi bir tane Torku'nun aldım. Yani ben Torku'nun almayı daha çok tercih ediyorum Nutella'ya göre. Yani hem lezzetinden ötürü hem de böyle Torku almak istiyorum. Nutella'yı niye alayım ki? <laughs> Böyle çikolata aldım. Sonra hepsini dağınık dağınık koyuyorum ama şöyle mi koysam bilemedim.
Sonracığıma tabii tost makinemizi almışken hazır bir de tost peyniri alalım istedik. Bu Aknaz markasının 500 gramlık tost peynirini aldım. Hazır kesilmiş. Daha mantıklı geldi bana. Bol bol içecek aldık arkadaşlar. Karlıtepe'nin limonlu sodasını aldım. Şöyle iki tane aldım. İkisi de aynı. Sodayı çok tüketiyorum ben. Sıcakta çünkü. İyi gidiyor. Sonra bir tane şöyle milföy hamuru aldım. Çınar ton balığı istedi. Bir tane ton balığı aldım. Şöyle meyveli süt. Yine böyle kutusuyla ikisi bir arada kahve aldım. Bir ara bırakmıştım. Yine başladım arkadaşlar. Yine duramıyorum.
Arkadaşlar bir de annem bana yapılan tarife posta yazdı.
Evet.
Boyama postayı.
Boyama kitabı. Bir tane şöyle Bim'in dondurmasından aldım. Maraş usulü. Antep fıstıklı ve sütlü, hemen bunu koyacağım. Hatta şu milföyü de koyalım. Bir paket süt çıktı. Daha almıştım. 3-4 paket almıştım sanırım. Şöyle bir paket elma sirkesi aldım arkadaşlar. Bir tane şu kakaolu kekten. Bir paket irmik. Bu sefer tereyağı tabaklı olandan diye bu şekilde aldım. Sonra Yakup bu Abdullah Efendi'nin bir tane Türk kahvesini aldı. Evdeki Türk kahvesini beğenmemiş beyefendi. O yüzden bunu aldı. Halbuki yaptığım kahve de ondandı. Bir tane çikolata çıktı. Bunların ambalajları değişmiş. Böyle değil de önceden. Bim'in markasının vanilyasını ve kabartma tozunu aldı. Sonra bu poşetimiz de bitti. Sonra bir tane tost ekmeği aldım arkadaşlar. Bu Bim'in tost ekmeği güzel. Şuraya geçelim. Çınar bir tane şöyle cips aldı. Patates cips, sizi biraz yaklaştıracağım. Ben de o tarafa geçeceğim. Görüyor musunuz beni? Evet. Şöyle iki tane normal ekmek aldım. Parlıyor mu ya? Şöyle mi yapalım? Parlıyor sanırım. Bir tane şöyle şey aldım arkadaşlar. Ne diyor buna? Külah. Dondurma için. Çınar'a külahla yapıyorum. Bir tane makarna çıktı. Şöyle bir tane kraker. Bir tane çikolata sos.
Bir tane daha bu kekten almışım kakaolu. Bir tane daha makarna. Sonra burada yine böyle abur cuburlar var. İşte bisküvidir bilmem ne. Sonra bir paket daha süt çıktı. Chocolate. Yine bir şampuanını aldım. Geçenlerde de almıştım biliyorsunuz. Annemde kullandım. Çok hoşuma gitti. Memnun kaldım. Öbürü bitmemesine rağmen bir tane daha aldım. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Hakikaten beğendim. Hakikaten yani. Sonra şuraya geliyorum. Bir tane şöyle kahvaltılık krem peyniri aldım. 2 paket şu butlardan aldım. Üzerine kalçalı but diyor. Şu büyük olanlar var ya, onlardan aldım. Sonracığıma vazgeçilmezim Ekici'nin peyniri. Şöyle bundan çıktı yine abur cubur. Bir tane puding. Yine abur cubur. Abur cubur. Bunları sepetimiz var. Bizim abur cubur sepetimize koyuyoruz. Her yemekten sonra Çınar kendine ödül yapıyor. Bir tane şöyle küçük biberler var ya. Onları çok seviyorum ben. İnce olanlardan daha çok seviyorum bunları. Bir tane biber turşusu aldım. Bir paket daha süt çıktı arkadaşlar. Sonra bir paket bulgur. Allah'ım. Bir tane şöyle ketçap aldım. Mayonez vardı evde. Ketçap yoktu. Valla bunu Yakup almış. Ben almadım. Şöyle bir tane gazoz almış o da. Şöyle koyayım. Un şu markanın yeni çıkmış. Zaten biz de büyük paket un almak istemiyorduk. Yakup iki tane bu küçükten aldı. Bakalım bir deneyelim, güzel mi değil mi dedi. O yüzden böyle iki paket un aldık. Yani efsanenin ununu almadık bu sefer arkadaşlar. Farklılık olsun istedi Yakup. Bunu aldık. İki paket yeter çünkü var zaten kutumda. Pirinci de Yakup aldı. Ben o ara başka şeylere bakıyordum. Efsanenin yine her zamanki pirincini almış. Bunu seviyoruz. Kullanıyoruz. Bir paket toz şekerimiz var burada. Sonracığıma şöyle rulo peçete aldım. Tuvalet kağıdıma ihtiyacım. Market alışverişim bu şekildeydi. Toplam ne kadar tuttu market alışverişi?
Hemen bir sorup geleyim Yakup'a. Yakup'a sordum geldim arkadaşlar. Toplam bizim alışverişimiz 500 TL tutmuş. Yani bütün marketlerden almış oldum. Siz tabii görmediğiniz birkaç ürün daha var. Onları kutu için almıştım. Yani çekiliş kutusu için aldım. Çok beğendim, aldım. Aslında kafamda başka bir şey vardı. Ama onları görünce çok hoşuma gitti. O yüzden onları aldım. İki parça daha bir şey aldım. Mutfak için kullanmak için çok hoşuma gitti. Hatta kendime de alacaktım ama dolaplarımda yer yok diye kendime alamadım. Çok üzüldüm. <laughs> Ancak kendime bunları aldım. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Hemen böreği tepsiye vereceğim. Onu koyacağım. O pişerken bir yandan çay demleyeceğim. Bir yandan da <laughs> bunları yerleştireceğim. Sirkeli suyla silip. Vallahi bilmiyorum, üşeniyorum. Nasıl olacak? Olmazsa ben biraz daha dinleneyim, ondan sonra yapayım. Olmaz mı? Niye olmaz? Arkadaşlar böreğin bir tepsisi çıktı fırından. Böyle üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Ispanaklı peynirli. İkinciyi attım şöyle fırına. O da pişsin. Başımıza kötü bir şey geldi. Bakar mısınız? Her yer her yerde. Ben şeyleri, kiler malzemelerini koymuştum. Ondan sonra pat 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 rafın bir tanesi bir kırıldı. Kırılınca yukarıdan aşağı hepsi indi. Yakup onları tamir ediyor. Süpürdüm tabi, pirinç, bulgur döküldü her yere.
Tamir edemeyecek bence çünkü çok zor arkadaşlar var ya. Böyle bir pat düşüyor.
Yapar baba. Böyle. Ben de yerleştirdim işte market malzemelerini. Nakliye kamyonu geldi de. İkinci katla, üçüncü katta sanırım o. İşte eşyaları indirmişler, ben fark etmedim. Görmedim ne ara indirdiler. Ne ara yaptılar bilmiyorum. Efendim? Raftan takmış Yakup.
Ben de şunları hemen elimde paketleyeyim. Böyle yeni plastik ürün aldığımda bayılıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu A101'in ürünleri de şu şeyleri, ambalaj bantları çok hoşuma gidiyor. Çok çabuk çıkıyor. Hiç zorlamıyor insanı. Ya bununla böyle ben patates salatası yaparım. Normal yeşil salata olur mesela kışın. Hani yap, içinde karıştır, sonra kaseye koy. Bunlar çok gerekli oluyor ya. Seviyorum ben. Mesela kıyma, köfte yoğurmak için. Hem de bunlar sağlam oluyor. Çok hoşuma gitti. Çayımı demledim. Böreğim de ikincisi pişiyor. Hemen yanına bir domates doğrarım. Şey yaparım. İşte domates, biber, salatalık. Kahvaltılık çıkarırım. O da tamamdır. Tost makinemi de sildim. Onu da şu balkondaki dolabıma kaldırdım. Zaten küçük ya, her yere sığıyor. O yüzden işte ben yer kaplamayacak küçük bir şey istiyordum. Özellikle öyle istedim yani, pratik olsun diye. Mesela Çınar okula giderken falan hemen bir tost ekmeğine pratik bir şekilde hemen basarım. O şey yaparken, pişerken bir de kilitli olması çok hoşuma gitti.
Anne sen okulu mu başlatıyorsun?
Evet anneciğim.
Anne bak arkadaşlar, önce bir annem benim yemek kapıma yemek hazırlar, sonra çantaya koyar, çantaya atar istediğim gibi okula giderim değil mi anne?
Vallahi oğlum çok heves ediyoruz ama okullar ne zaman açılacak? Biraz önce haberleri dinledim de 21 Eylül'de açılacakmış. Öncelik olarak ana sınıfı ve birinci ana sınıfı, birinci ve ikinci sınıflar gidecekmiş.
Bir de uzak eğitim varmış, uzak eğitim.
Uzaktan eğitim de 17'sinde başlıyor sanırım ama birinci sınıfları içeriyor mu bilmiyorum. Özlemler içeriyorlar. İçeriyor dedi.
Anne.
Bakalım nasıl olacak. Efendim anneciğim?
Anne sen benim bir geçince iki, anne sen benim ikinci okulumu bir düşün anne. Birinci okulumu değil, birinci okulum geçtikten sonra ikinci okulumu bir düşün anne.
Sen birinciyi bir hallet de oğlum. Vallahi çok şanslısınız ya.
Baya sonra ikinciyi geçsem anne, ikinci de böyle senle gitmeyeceğim, tek başıma gideceğim ikincide anne, değil mi? Okula.
Gidebilirsen git.
Yani anne ikinci de mecbur tek başıma gideceğim. Seninle gitmeyeceğim. Tek başıma gideceğim değil mi?
Olur mu annem? Ben götüreceğim.
Hayır anne. Tek başıma gideceğim ben biliyorum ikinci sınıfta.
Arabamıza bineceğiz, okulumuza gideceğiz. Ben seni öğlen almaya geleceğim.
Anne ben ikinci sınıfta tek başıma gideceğim ikinci sınıfta.
Tamam oğlum, tek başına git anne. Şu masayı bir sileyim. Dur oğlum. Şu ikinci börek de pişsin arkadaşlar. Ben zaten kiler dolabı boşaldı. Hazır o boşalmışken diyorum ki raflarını silip de yerleştirsem düzenli bir şekilde olur aslında. Olmadı öyle yapayım ya. Hazır hepsini indirdi yani, inmiş yani sonuçta. Silmeden koymayayım. Hepsini sileyim. Temiz bir şekilde koyayım. Ay boynum ağrıdı. Çok yoruldum bugün vallahi. İki böreğim de çıktı arkadaşlar. Bu birazcık daha fazla kızardı, çıtır oldu. Yiyebildiğimiz kadarını yiyeceğiz. Yiyemediğimizi yarın sabah kahvaltıya ayırırım. Hem yarın pazar, güzel bir pazar kahvaltısı hazırlayacağım. Böyle. Ellerime sağlık. Ay bir açtım, bir açtım. <laughs> Çok yoruldum. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Ben kiler dolabım hazır. Aşağıya böyle hepsi inmişken güzelce düzenleyeyim, temizleyeyim dedim. Çok da iyi oldu. Rafların da yerlerini değiştirdik. Böyle alt raf küçüktü. Alt rafı Yakup biraz daha üst aldı. Alt rafı böyle geniş yaptı ki ağır olan malzemeleri buraya koyayım diye. Ağır olan malzemeleri buraya koydum. Alt rafa koydum. Böyle üst rafım da bayağı bir geniş. Bu şekilde güzelce dökülecekleri döktüm, atılacakları attım, temizleneceklerin hepsini temizledim arkadaşlar. Raflarımı da güzelce cifledim, temizledim. Kiler dolabım da temizlenmiş oldu. Hakikaten çok kafam karışıktı. Yani kafam derken burası falan çok karışıktı. Hiç tripod kırıp video çekecek halim yoktu yani, inanın. Böyle yaptım, düzenledim. Kiler rafımı. Burada yine böyle sepetlerim var arkadaşlar. Sepetlerim falan güzelce cifledim, yıkadım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Bu tarafını açalım. Bu tarafı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu çayı hemen en öne koydum. Bilerek kavanoza koymadım. Çünkü kavanozumda çay azalmış. Ona dolduracağım. Böyle kahvelerimi oraya koydum. Burada da yine 3 tane sepetim var. Biri ıvır zıvır sepeti. Abur cuburlar var. Şurada da makarna ekstra falan var. Şu yağlarımı da buraya koydum arkadaşlar. Hem ağırlık oluyor diye koymuyordum önceden ama artık koyabilirim. Altta dolap olduğu için hiçbir sıkıntı olmaz. Böyle düzenledim. Ben beğendim. İçime sindi, temizlenmiş de oldu. Şükürler olsun, aradan çıktı bu da. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Yakuplar da şey yaptılar, parka gittiler. Şimdi zile bastılar da dabacını aldılar. Su dolduracaklar. Bakın bu nasıl olmuş? Sizce? Çok tatlı değil mi? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü çekiliş kutusunun içinde bunun aynısından var. Böyle bir tane çekiliş kutusunu almıştım. Bir tane de kendim almıştım ama daha açmamıştım. Şimdi açtım, böyle yıkadım güzelce. Kuruladım. Hediyelerden bir tanesi de mutfak için kullanılacak. Böyle şirin tatlış bir şey daha, bunu da almıştım. Genelde zaten mutfak eşyaları var. Hem de işinize yarayacak kullanabileceğiniz eşyalar var. Şuna tuzumu koydum. Arkadaki kırmızıya karabiber koydum. Karabiberlik. Sonra şuna zeytinyağı koydum. Buna da sirke koydum arkadaşlar. Böyle yemek masamızda kullanabileceğimiz şık tatlış. Bence her mutfağa da uyum sağlayacak renkler var. Siyah ve kırmızı. Böyle. Ben bugün de böyle yoğun bir gün geçirdim. İşi gücü de bitirdim arkadaşlar. Artık çayımı aldım. Balkona çıktım. Hem videomu editleyeceğim hem MasterChef'i izleyeceğim. Biraz saat de 10 olmuş. Bu saate kadar kiler dolabını temizlemekle uğraştım. Ay markette falan derken bugün de böyle geçti. Yarın günlerden pazar. Yarın hiçbir yere gitmeyeceğim. Sadece gidersek akşam böyle serinlikte bir dondurma yemeye parka Çınar'la birlikte gidebiliriz. İşte Yakup, ben, Çınar o şekilde gidebiliriz. Hava almak amacıyla. Gündüz hiçbir yere gitmeyeceğim arkadaşlar. Sadece keyif yapacağım. Güzel de bir yemeğimi yapacağım. Öyle geçireceğim Allah nasip ederse. Şimdi çayımı içeceğim. Videomu editleyeceğim. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, sıhhatli olun, huzurlu olun, mutlu olun diyorum. Bir dahaki vlogda Allah kısmet ederse, Allah nasip kısmet ederse görüşmek üzere.